Vargas. Gol muhteşem. Okey. Mert'im merhaba. Evet, Balıkesirspor'un yeni otobüsündeyiz. Şöyle bir otobüsü çekelim. Ondan sonra konuşa konuşa devam edelim.
Oo, Yoldaş.
Evet.
Bana hiç bakma.
Burada şut golü olsaydı.
Vallahi giderim bak.
<laughs> Sercan Yıldırım, nasıl buldun takımımızı, taraftarlarımızı?
Gayet iyiydi. Güzel bir açılış oldu.
Evet.
İnşallah bunu lige taşıdığımız takdirde daha iyi olacak.
Sana da müthiş destek oldular değil mi?
Tabii inşallah bunu desteği İnşallah güzel olur.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Tebrik ederiz hepinizi.
Teşekkürler, sağ olun.
İneceğim inerlerse.
Bir dakika. Dur, dur.
Bir fotoğraf çekelim miyim?
Otur oraya otur. Otur acele etme.
Hususic, nasıl buldun taraftarlarımızı bugün? İlk defa Balıkesirspor taraftarının önüne çıktın.
Evet, birinci maç ama çok iyi, 10.000 kişi geldi. Çok iyi atmosfer bugün.
Baba hadi lütfen.
Taraftarlarımızı beğendin yani.
Evet, doğru.
Sana da özel ilgi gösterdiler.
Evet, inşallah
Abi otobüs herkese açık değil ya.
Stadyum full.
Abi hey. İnsene abi, herkes açık değil otobüs ya.
Tamam hadi gidiyoruz.
Hadi yürü çık.
Teşekkür ederim.
Neyine biniyorsun otobüse ya?
Osman Bey, Osman Bey lütfen.
Ya İrfan abi.
Lütfen. Lütfen.